Arkadaşlar bugün sürpriz yumurtalarımız ve toy boxlarımız var. Kaan ve Defne içinde ne olduğunu çok merak ediyor.
Ben aç aç. Ben önce bunu açacağım.
Bakalım içine ne çıkacak? Sen açar mısın kızım? Bakalım açabilecek misiniz?
Ben açayım.
Kaan önce yumurtasını açıyor. Defne aç kızım.
Ben açtım.
Kaan yumurtasını açtı bile.
Aç. Bu soruyu açarsın.
Hayır, bunu oraya koymayalım. Çikolatamızı oraya koyalım anneciğim, öyle mi? Çıkartalım içinden.
İçinden de bir tane.
Evet.
Aa, buraya da gitmiş.
Bunu da açar mısın?
Açayım.
İçinden bu çıktı. Bakalım bunun içinden ne çıkacak? Çok merak ediyoruz. Defne şu anda açıyor. Koyun buraya çocuklar. Defne yumurtası burada.
Ben açıyorum, görüyor musunuz?
Aa, sakız çıkmış Defne'den.
Ben de sakız çıkacak.
Tatlı sakız çok güzel.
Ben de sakız çıkacak.
Defne sakızın burada dursun, tamam mı? Bakalım başka ne çıkacak Defne'den.
Bana da, bana da sakız çıktı.
Açamadın ki daha sen. Biraz daha hızlı ol. Aa, sakız çıktı Kaan'dan.
Hay sakızımı ver.
Benim olsun mu? Olmasın mı?
O benim.
Tamam, senin olsun o zaman. Hadi bakalım. Oyuncak çıkmadı mı? Aa, buradaymış oyuncaklarımız Kaan.
Oo, sapsarı. Evet, bana bir tane çıkıyor.
Bakalım ne çıkacak içinden.
Bak sapsarı bir.
Kaan'a bir tane fil gibi mi, ayıcık gibi bir şey çıktı.
Bunu sonra çiğneyim.
Bunu çantamıza takabiliriz değil mi Kaan?
Anne, anne.
Efendim.
Bu ne bir tane mi?
Bunu çantamıza takacağız biz. Çünkü takma yeri var burada.
Anne. Anne.
Bakalım. Burada ne çıkmış? Ev çıkmış.
Ev.
Yani mavi küçük bir ev. Bununla oyun oynayabiliriz biz.
Anne bana
Defne sana ne çıktı?
aç.
At mı çıktı?
Ben de
Atımızı yere düşürdü Defne. Defne atı çok heyecanlı bir at.
Bu neymiş ya?
Evet. Bu küçük bir ev. Galiba ben bunu ters taktım. Hemen düzeltiyorum.
Anne o, oradan bu kimden çıktı benden.
Evet. Evet. Bu küçük bir ev.
Ben çikolatamı yiyeceğim.
Yiyebilirsin.
Anne bunu da yiyecek dedi.
Bakalım Defne'nin yumurtasından ne çıkacak?
Anne. Anne. Benim o benim bak şundan iki tane.
Efendim. Defne yumurtanı açtım.
Anne. Anne. Ben
Efendim anneciğim.
sen sen takma.
Bakalım Defne'nin yumurtasından ne çıkacak?
Baba ev.
Bundan da ördek gibi küçücük bir figür çıktı.
Anne.
Ördek galiba bu. Defne sana ördek çıkmış. Bir de at. Defne iki tane sarı.
Benimki de iki tane.
Kaan'ın da iki tane mavi. Çok güzeller değil mi? Burada da küçük küçük jelibonlarımız var şekerli. Çok tatlı. Kaan sakızını buraya atmış çünkü önce çikolatasını yiyor.
Buraya koy.
Çocuklar, çikolatanız tatlı mı? Ben de yiyebilir miyim?
Anne.
Ama ben sizden sonra yiyeceğim.
Anne bırakmayız ki.
Bana bırakmayacak mısınız siz?
Ben ben
Defne bana verecekti, düşürdü. Tamam kızım, sen yiyebilirsin. Afiyet olsun size. Oyuncaklarınız çok küçük, çok minnacık ama biz bunlarla oynayabiliriz değil mi?
Ben ben iki tane mavi, Defne iki tane çıktı.
Evet ya, Defne iki tane sarı çıkmış. Kaan'da iki tane mavi çıkmış.
Bak.
Evet. <laughs> Ya öyle sakızlı çikolata olur mu hiç?
<laughs>
Kaan sakızlı çikolata yapıyor. Olmaz ki öyle. Değil mi Defne? Defne sen ne konuşacaktın?
Abun adam adam bunu
Uzun lü lü lü.
Adam çikolatayı bu altına giyiyordu. Tane de bakayım. Bir dakika ya. Aa, bu gitti baba baba.
Aferin Defne'ye. Alkış yapar mısın Kaan kardeşine? Kaan'ın alkışı birazcık küçük oldu ama alkışladı. Defne çok güzel şarkılar söylüyor.
Ama sakızını
Kaan da sakızını iki büklüm yapmış. Bakabilir miyim Kaan? Ne yaptın sakızını öyle? Defne, çikolata güzel mi? Defne, beğenmedin mi?
Çikolata keyfi.
Çikolata keyfi mi yapıyorsunuz siz?
Neden sakız keyfi mi?
Ama masanın üzeri çok dağınık oldu. Oyuncaklarınızı bir köşeye alır mısınız? Yanlışlıkla atmayalım çünkü çok küçükler. Defne oyuncağını yere düşürdü bile. Hemen veriyorum kızım, bekle. Al bakalım.
Nam nam.
Defne nam nam diyerekten yiyorsun. Bakıyorum da çok tatlı galiba.
Nam nam.
Kaan da çok sevmiş çikolatasını. Oo Defne, hepsini yedin sen. Kaan ve Defne şu anda çok sessizler.
Bak.
Aa, Kaan tabağını boşaltmış ben konuşurken. Kaan bomboş bırakmışsın tabağını. Şimdi ne yiyeceksin Kaan?
Yok benim.
Hayır, onlar abinle ikinizin bonibon şekerleri.
Hayır. Ortak.
Evet, ortada kalması lazım Defne çünkü onlar ikinizin. Rengarenk bonibon şekerlerimiz var. Çok tatlı, biz çok seviyoruz. Çok mu tatlı? Harika. Sevdiğine sevindim kızım.
Ben baktım az önce sen videoyu ayarlarken.
Evet, sen çok seviyorsun çünkü şekerleri oğlum.
Ben tadına baktım.